Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok değerli konuklarımız. Ee, ben de bugün gerçekten e, Hukuk Komitesi'nin ve özellikle Baro'nun e, Hayvan Hakları Komitesi'nin ve elbette katkı sağlayan diğer sivil toplum örgütlerinin böylesine anlamlı bir konuda çalışma yapıp önümüze getirdikleri ve e, ceza yasasında bu değişikliği yapabileceğimiz için e, çok memnunum. Kendilerini kutluyorum bu katkılarından dolayı. E, elbette ki hayvan refahı yasamız vardır ancak bu ülkede en büyük sorunumuz değerli başkan, değerli milletvekilleri, yasaların layıkıyla uygulanmamasıdır. Denetimsizliktir, e, yasa tanımazlıktır. Yasayı içselleştirmeyerek onların e, güncel hayata, yaşadığımız e, bu e, ortama maalesef yansımasını sağlamamaktır. O anlamda cezaların bir şekilde artırılması, ceza yasasında bu değişikliğin yapılması sessiz dostlarımız için, çok değer verdiğimiz canlarımız için, hayvanlarımız için çok ama çok önemlidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemiz sokaklarında çok fazla sokak hayvanı vardır. Çok fazla öldürülen, trafiğe kurban edilen sokak hayvanı vardır. Çok fazla hasta olan sokak hayvanı vardır. Ve bunlar gerçekten de ülkenin düzeninde gerek güvenlik anlamında, gerekse sağlık anlamında, halk sağlığı anlamında da çok ciddi bir e, sıkıntı, sorun oluşturmaktadır. Sokaklarımız ölü hayvanlarla doludur. Gün geçmiyor ki basılmış hayvan ölüleriyle karşılaşmayalım. E, sokaklarımız aç hayvanlarla doludur. Bireyler, hayvanseverler onlara bir şekilde yemek bulmak, su bulmak için kendi özel kaynaklarıyla e, mücadele etmektedir ve o şekilde bir hayvan refahını, hayvanları bu ülkede barındırmaya çalışıyoruz. Halbuki biraz önce Sayın Şahali'nin de dediği gibi çağdaş ülkeler bunu çok uzun zaman önce bin dokuz yüz yetmiş üçlerde aslında çözdüler. Çağdaş bir ülkeye gittiğiniz zaman sokaklarda bir sürü e, dolaşan aç, işte yaralı, hasta, e, soğuktan üşümüş kediler, köpekler görmezsiniz. Sokak hayvanı görmezsiniz Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Böyle bir şey yoktur. Bu bizim gibi evet çağ dışı kalmış, yasalarını uygulamayan, geri kalmışlık maalesef e, kültürüyle e, sıvanmış ülkeler, ülkelerde olur. Onun için toparlanmak zorundayız. Bu konuyu çok daha ciddi bir şekilde ele almak zorundayız. Bütünlüklü bir konudur. Sadece ceza yasasıyla değişiklik yapmak, sadece hayvan refahı yasasıyla geçirmekle olacak bir iş değil. Bu konunun e, devletin bütün makamları tarafından, değişik kesimleri tarafından, devlet tarafından, belediyeler tarafından, sivil toplum tarafından, eğitimciler tarafından hepimizin işbirliği, el birliğiyle sahip çıkarak bu sorunu e, çözmek gibi bir gailemiz olması gerekiyor. Birçok konu söylendi biraz önce konuşan arkadaşlarım tarafından ama ben de bu konunun altını çizmek istedim. Evet, belediyelerin özellikle kısırlaştırma politikalarında, özellikle e, aşılama politikasında çok ciddi etkin rol oynamaları lazım. Ama evet, bu belediyelerin acaba gerekli bütçeleri var mıdır? Bu konuyla ilgili de ortaklaşıp çalışmamız lazım. El birliği, işbirliği yapmamız lazım. Ee, ki o belediyeleri de bir şekilde bunu yapabilmek adına motive etmek için sadece hayvanlara bir e, barınak bulmak veya bu barınaklarda insanların sahiplenmesini sağlayarak bu sorunu çözemeyiz. Bu sorun çok daha büyük ve derin bir sorundur. Çünkü bu hayvanlar evet çoğalıyorlar. Evet, bu hayvanlar kısırlaştırılmazsa çoğalacak. Evet, bu hayvanlar aşılanmazsa e, çöplerden, o çöpten, bu çöpten aldıkları mikroplarla ortalığa hastalık yayacaklar. Kendileri hasta olacaklar, bizi hasta edecekler. E, çevrelerindeki diğer hayvanları hasta edecekler. Onun için belediyelerin bir numara kısırlaştırma, iki numara aşılama, üç numara barındırma ve elbette ki sahiplenme ile ilgili çok özel bir politika, çok özel bir eylem içinde olmaları lazım ve bu konuya sahip çıkmamız lazım. Mikroçip konusu çok önemlidir. E, şu anda ülkemizde böyle bir zorunluluk vardır ama ben kendim ve arkadaşlarımdan da takip ediyorum ki bununla ilgili hiçbir denetim yoktur Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Yani e, zannetmeyin de böyle bir zorunluluk vardır da herkesin evindeki hayvan çiplidir. Hayır, çipli değildir. Bununla ilgili çünkü bir denetimimiz yoktur. Evet, sokak hayvanları da çiplenmelidir. Evet, belediyeler, e, veteriner dairesi sokak hayvanlarını da takip etmek durumundadır. E, takip edip sahip çıkıp onlara gerekli şekilde yaşayabileceği standartları oluşturmak zorundadırlar. Ee, sağlık kontrolleri yapmaları çok önemlidir belediyelerin sokak hayvanları için de. Evet, e, sadece evimizdeki petleri, evimizdeki hayvanlarımızı değil, sokak hayvanları ki onların hastalanmaları, bu hastalıkları bulaştırmaları, taşımaları çok daha e, kolaydır, uygun zemin vardır.
Belediyelerin evet e, sokak hayvanları için de e, sağlık kontrolleri yapmaları önemlidir. Ama en önemlisi Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, eğitim ve bilinçlendirme çalışması. Yani ülkede hayvanı sevmek, e, bu sırasında en yakın dostlarımız, en yakın yoldaşlarımız olan bu canları sevmek öncelikle e, kültür olarak bununla ilgili yeterli bir seviyeye gelmemizle ilgilidir. Okullarda bu anlamda eğitimlerin verilmesi, e, özel toplulukların bilinçlendirilmesi, eğitilmesi toplumun, yani toplumun gerçekten de hayvana değeri içselleştirmesi e, bir kültür olarak edinmemiz gereken bir konudur. Bununla ilgili de e, gerek e, devlete, gerek belediyelere, gerekse sivil toplum örgütlerine çok ciddi görevler düşmektedir. Evet, bütünlüklü olarak ele alalım. Bu ceza yasasındaki değişiklik önemlidir ve ben de katkı sağlayan, bu yasanın geçmesine emek veren tüm arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum. Ama esas olması gereken geçirdiğimiz yasalara sahip çıkmak, uygulamak ve bu konuyu içselleştirerek gerçekten de bir hayat tarzı olarak kendimize edinmemizdir. Ee, çok teşekkür eder, saygılar sunarım.